Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün az önce aslında videoma başlamıştım. Konuşuyordum, kartlarımı çektim, konuşuyordum. Henüz açmadım. Fakat videom kesildi. Şimdi o yüzden ben hem biraz girizgah olsun hem birazcık merhabalaşmak istiyorum sizinle. Karşı tarafa dair bir video çekeceğiz arkadaşlar. Başlıkta gördüğünüz gibi. Güvenilir midir bu kişi ve sizinle ilgili duygularını sorguluyor olacağız. Geçen gün bir arkadaş yorum yazmıştı. Dedi ki ya platoniklere de bakar mısınız? Ama ben cevap olarak tanıyor mu sizi diye sormuştum. Belki yine beni dinlerse ona da cevap olsun. Şimdi platonik, şimdi benim bir kere bu açılımı yaptığım grup şu grup. Bir ilişkisi olabilir, flörtü olabilir, evli olabilir filan falan. Buradaki amaç da karşı taraf size bir laf söyler. Acaba doğru mu söyledi diye düşünürsünüz. Buna niyetle dinleyebilirsiniz. Veya yeni yeni tanıdığınız biridir. Nasıl bir profil çiziyor? Yani bu kişi güvenilir midir diye de dinleyebilirsiniz. Eşiniz bir şey söyler. İlla böyle lütfen şey gibi algılamayın. Yani aman arada biri mi vardır? Bunun güvenini mi tartıyoruz? Hayır tabii ki. Sadece nasıl bir enerji veriyor? Bir laf söylediyse ve aklınızdadır, belki dersiniz ki ya bana bir şey söyledi ama acaba gerçekten doğru mu söylüyor? Yani güzel bir şey bile söylemiş olabilir. Belki siz inanamadınız gibi gibi düşünebilirsiniz. Yani çeşitler böyle. Platonik kısma gelirsek de platonikler için eğer karşı taraf sizi dinliyorsa, yani biliyorsa, öyle söyleyeyim. Yani ona olan ilginizi, alakanızı hafif hafif böyle biliyorsa, yani oradaki platonik durum nasıldır bilmiyorum ama şimdi uzakta biri ise, yani sizi bilmeyen biri ise ama siz onu beğeniyorsanız onun için lütfen bu açılımı dinlemeyiniz. Çünkü burada size umut versin istemem ve laf laf olsun diye de aman tabii canım sen de dinle demek istemiyorum. Çünkü sizi tanımayan ya da işte alakası olmayan bir insanı uzaktan beğenebiliriz. Hepimiz hayranlık duyabiliriz. Bir sürü ünlüler var. Onlar için yapacağımız açılımdan çok bir farkı yok. O yüzden bunu baştan hatırlatayım. Sizi biliyor olması lazım. En azından haberi olabilir yani, hani ilginizi hissetmiştir filan. O arkadaşlar platonik olarak dinleyebilir. Diyebilirler ki bana ya o benden hoşlanmıyor galiba. Olsun, sen burada mesajını almaya gayret et. O niyetle otur dinle diyebilirim. Şimdi dediğim gibi destelerime başlayacağım. Ben bugün guaşalara tekrar takıldım. Kullanmaya başladım. Size de öneriyorum. Yine hani benim hoşuma giden bir şeyleri paylaşmak istediğim için. Bir de arkadaşlar aromaterapi yağlarında özellikle dişli enerjilerin kullanmasını arzu ettiğim bir yağ var. Yasemin yağı. Bunu niye söylüyorum? Yine kendim bu dönem kullanıyorum. Hoşuma gidiyor. Beni çok rahatlatıyor. Feminen enerjinizi çok arttıran bir içerik Yasemin yağı. Yani ciddi anlamda Çok berrak, temiz, dikkat çekici ama bir yandan da rahatlatan, böyle sizi sakinleştiren de bir içerik. Tabii ki bu sadece size değil, sizin enerjinizi etrafa yaydığınız o enerjiyi de çok etkiliyor. Sadece ricam, dikkat etmeniz gereken iki önemli şey var. Birincisi yağın orijinalliği. Yani yağın %100 Yasemin yağı olması çok çok önemli. Bir de bunu tabii nereden görürsünüz? İçerik kısmına bakın, şişeyi birazcık çevirin. Orada içindekiler kısmında %100 sadece tek bir içeriğin olması gerekiyor. Aksi takdirde bir işe yaramaz. Hepsi uydurma, onu söyleyeyim. Bununla birlikte yine tabii ki ürünü cildinize, saçınıza, nereye olursa olsun buhurdanlık hariç damlatmıyorsunuz. Yani direkt olarak sürmüyorsunuz. Nasıl kullanacağız? Bir tatlı badem yağı, avokado yağı. Bununla birlikte neler var aklıma şu an, niye benim gelmişti? Bir zeytinyağı bile olabilir. Cildinizi nemlendirmek için yine kullanabilirsiniz. Sonuçta boca etmeyeceksiniz. Ne vardı başka, dur bakayım. Kuşburnu yağı filan gibi ve bazı yağlara, yani elinize aldınız, tamam mı? Şimdi kendinizi, cildinizi güzel bir temizledikten sonra elinize birkaç damla badem yağı damlattınız. Bir damla, iki damlacık da Yasemin yağını direkt olarak elinize bu şekilde böyle uygulayabilirsiniz. Elinize, kolunuza, cildinize veya işte yine kreminize bu elinize yaptığınız karışımı katabilirsiniz. Aksi takdirde cildinizi yakar bu uçucu yağlar, iyi olmaz. Hele ki güneşe falan çıkarsanız aman Allah, hiç yapmayın. Ben uyarımı yapayım. Çok fazla satılıyor, konuşuluyor ama bu hiç eklenmiyor. Nedense kimse bunu söylemiyor. O da cahillik herhalde. Neyse. Şimdi sevgili dostlar, başlıyoruz. Karşı tarafın yorumları için ilk destem ve ikinci destem hangisine çekildiyseniz lütfen seçip izlemeye devam edin. Gelin bakalım. İlk sorum dediğim gibi güvenilir midir? Bunu sormuştum. İkinci soru için devam edeceğim. Arkadaşlar en son kişinin size kullandığı cümleleri okuyacağım. Şimdi bu kişi güvenilir midir? Bir kere bu kişi, evet, yani bu kişinin ben böyle çok hoppa lafının hani dolambaçlı konuşup da böyle şey bir tip olduğunu hissetmedim. Üçkağıtçı bir tip olduğunu açık söyleyeyim, hissetmedim. Burada biraz daha böyle kendi rengini çok çabuk belli etmeyen, Ne yapacağı çok böyle belli olmayan biri var ama bu güvensizlik yaratmasın. Aslında bu insan yalnız olmayı, yalnız kalmayı da seven biri gibi. Yani çok böyle çevresinde insan olsun olmasın, evine geldiğinde ya ben biraz sakin kalayım, birazcık kendimi dinleyeyim modunda bir kişi. Bu kişi için şunu söylüyor deste, diyor ki bu kişiyi zamanla tanırsın sen. Bu kişiyi zamanla anlarsın. Bu kişinin ben hatta biraz böyle hayatında yaşadığı bir takım olaylardan sebep zaman zaman dışlandığını bile düşünüyorum destedeki kartlarla birlikte. Biraz soğuk gözükse bile, yani bu dediğim gibi kim için dinliyorsanız düşünün. Biraz zaman zaman mesafeli, soğuk, ciddi gözükse bile aslında içinde ciddi anlamda çok masum bir çocuk var. Bakın yani burada masumiyet kartında görüyor musunuz? Burada bir kız çocuğu var. Erkek çocuğuna böyle bir elma uzatıyor. Yani bu insanın sözüne bence güvenilir. Yani güvenilir bir profil en azından. Aklınızdaki soru hangi konudaysa güvenilirlik alanı olarak. Evet, güvenilir bir kimsedir bu bana sorarsanız. Sadece bu kişiyi birazcık daha zamanla anlayacaksınız. Belki diyeceksiniz ki bana ya ben zaten bunu tanıyorum bir senedir. Evet ama bazen biri bir senede değil de işte 3 senede kendini gösterir. O yüzden bu kişi zamanla size kendini çok çok daha açacaktır. Mesafeli gözüktüğüne de bakmayın. Bazen soğuk da durabilir, onu da ekleyeyim. Ama dediğim gibi sorun yok. Bence lafına güvenilir bir kimse bu. İlk olarak bu soruya cevap vermiş olalım pembe deste için. Devam edelim ve şunu sormuştum. Karşı tarafın duyguları nedir size karşı? Buna bir bakalım. Bunu merak ediyorum. Buraya bir kart fazla çekmişim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın özgürlük kartı normalde bu şekilde çekmiştim kartları. Ama şu 33 numaralı kart da geldi. Fazladan çekilmiş az önce. Şimdi bir kere bu kişinin size olan duyguları şu. Bu kişi ile ilgili, şimdi lafına dediğim gibi hani lafı, duruşu öyle güvenilmez biri gibi değil. Fakat duyguları noktasında şunu eklemek lazım. Bu kişiyle herhangi bir ilişki içinde misiniz, değil misiniz? Yazın aşağı. Aklında biri olabilir. Hala bağımlılık geliştirdiği, bir türlü kopamadığı bir kimse olabilir bu kişinin. Bir kere bunu söyleyelim. Yani sizinle görüşüyor, konuşuyor olabilir ama hani böyle aklında fikrinde bir kimse olabilir arkadaşlar, tamam mı? Yani bunu söylemek durumundayım. Bir takım Dediğim gibi tam olarak bitiremediği, çözemediği, farkında bile olmayabilir. Yani şöyle, sizinle görüşür, konuşur, her şey iyidir, yolundadır ama bir yandan aklının bir köşesinde de vardır o kişi. Böyle senaryolar tabii ki insanı üzebilir ama bu durumdan kurtulacağını düşünüyorum. Bu fazladan gelen kart boşa gelmemiş. Ve bakın burada bir özgürlük kartı var. Şimdi bir kere bu kişi sizin için şöyle hissediyor. Diyor ki evet, yani ben bu insanla eğer beraber olursam ki ya da beraberseniz de şöyle alabilirsiniz yorumumu. Hayatında kopamadığı bir takım durumlar olabilir, davranışlar olabilir. İlla üçüncü kişiyi herkes için konuşamam. Bu bir kolektif yorum. Ben olasılıkları anlatmaya çalışıyorum. Ama bir yandan bazılarınız için böyle. Bazılarınız için de şunu biliyor. Diyor ki yani ben eğer bu kadınla, bu erkekle beraber olursam evet yani bu benim için güzel bir şans olur. Memnun olurum. Muhtemelen beni de iyi hissettiriyor. Zaten onu iyi hissettirdiğinizde söyleyeyim. Gibi böyle bir düşüncesi var. Yani sizin aslında bir yandan onu beklediğinizi, onu istediğinizi de hissediyor. Onun da duygularında siz bir kısmetsiniz onun için aslında bir şanssınız. Yani iyi bir adaysınız veya bu şekilde değerlendiriyor, düşünüyor olabilir. Bunu da ekleyeyim. Ve önümüzdeki süreçte arkadaşlar kişinin sizin için daha iyi bir noktaya geleceğini söyleyebilirim. Bu iyi noktada dediğim gibi kişinin bu bağımlı olduğu kişi, durum veya konu her neyse bundan özgürleşmesi ile olacaktır. Peki bu kişi size ne söylemek ister? Farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum dedi. Yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim, farkındayım dedi. Ve senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum diyor. Özellikle bana sorarsanız tabii ki kişinin sizinle ilgili dediğim gibi bir merakı, bir hoşluğu falan var. Az önce zaten söyledim. Sadece süreçle birlikte kartlar daha çok hoşlandığı bir yere doğru size götürebilir bu kişiyle ilgili. Ego yaptığı bir takım durumları olduğunu da söyledi. Artık o kadar o konuyu bilemem. Onu da siz düşünün. Bu yorumu da ona göre alın. Hepinize öpüyorum. Görüşürüz ve ikinci desteğe geçelim bakalım. İkinci deste yeşim taşlı deste. İlk sorumuz güvenilir biri mi? <laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi kartları biraz açalım da.
Şöyle biraz 3 ters koyduk. Şöyle ve şöyle. Evet, sonraki sorumuz ve size ne söyleyecek kartlarını da anlatacağız şimdi. Arkadaşlar bir kere bu kişi de ya benim için güven kavramı şeydir, kırmızı çizgidir. Yani güvenmediğim bir arkadaşımla çay bile içmeyen biriyim ben. O yüzden bu açılımı yorumlamak benim için önemli. Hoşuma gitmeyen, işte bir kez yalan söyleyen bir insanı bile çok çabuk silen biriyimdir. O yüzden buradaki güven, hani güvenilir olarak algıladıklarım gerçekten bence güvenilir insanlar. Yorumlar dediğim gibi enerjiler kolektife ait. Artık size nasıl hizmet eder onu bilmem. Siz düşünüp taşının. Ama şunu söyleyeceğim. Evet, bu insan aslında güvenilir bir insan. Yani sizin de iyi hissettiğiniz bir kişi. Bu kişiyle beraberken kendiniz güvende, mutlu, mesut hissettiğinizi düşünüyorum. Fakat bu kişinin olumsuz bir tarafı var. O da şöyle, bir anda kestirip atabiliyor. Bunu bazen ben de yapıyorum. Bir anda bıçak gibi kestirip atabilen birisi. Bir anda böyle bir laf söylediniz. Allah yani hani böyle hoşuna gitmedi mi ya da bir şekilde suçlandığını mı hissetti? Hemen arkasını dönüp gidebilen bir profil olabilir. Buna dikkat. Ve sessiz kalan, yani trip atmak veya bunu nasıl algılayabiliriz? Tabii ki hani bir erkek veya bir kadının belli bir yaştan sonra artık tabii böyle sessiz kalarak kendini anlatmaya çalışması. Evet, bazen sessizlik iyidir ama bir problem çözülecekse sessiz kalınmamalı diye düşünüyorum. Ha baktınız çözemiyorsunuz, birazcık tabii insanın içselleştirmesi, sakinlemesi için sessizliğe ihtiyaç var ama çok çabuk ego yapıp böyle kendini bir şekilde kapatan insanların zor olduğunu da düşünüyorum. O yüzden burada da biraz böyle bir özellik sezdim. Fakat evet, yani bu insanın güvenilir olup olmadığını sorduk. Güvenilir bir kimse gibi geliyor bana. Sadece biraz inatçı, biraz zor bir kimse gibi. Peki, size olan duygularını inceleyelim. Bunu da sormuştum. Burada da bu destede bir tane de bu sefer yine bu desteden farklı bir desteden maalesef <laughs> fazla kart almışız ama hep ben böyle onun bir anlamı olduğunu düşünürüm. Şimdi gelen kartlar güzel arkadaşlar. Bir kere bu kişi ile olan ilişkinizde şöyle bir durum yaşanmış olabilir veya yaşanıyor da olabilir. Biraz erteleniyor. Bu ertelemeler tabii şuna ait ertelemeler. Yani ya adı çok çabuk konmamış veya duygularını da erteleyip yüzleşmekten çekinen, korkan bir kimse olabilir. Onu da ekleyelim. Şimdi size ait duyguları neler? Bir kere ciddi anlamda hoşuna gittiğinizi söyleyebilirim. Burada denklik söz konusu, ciddi anlamda onu etkilediğinizi, işte sizinle beraber olmak istediğinden bahsedebiliriz. Burada yani gerçekten güzel. Ara ara kıskançlık yaptığını, biraz nasıl bir kişi biliyor musunuz bu kişi? Az önceki sorudan da hissettiğim enerjiyi anlatacağım. Hani böyle vardır ya, yani benim istediğim şekilde oynayalım oyunu. Eğer işte senin istediğin bir şey bana uymazsa ben sana çok çabuk küsebilirim. Yani biraz böyle mızıkçı tipler vardı hatırlarsınız. Biraz böyle ruhsal olarak daha çok şeyi hissettirdi bana. Yani nasıl anlatayım? Biraz olgunlaşamamış gibi geldi açık söylemek gerekirse. İlk destede bunu hissetmedim. Burada biraz bunu hissettim. Fakat bunu yaptıktan sonra da yani işte bir şekilde sizi kıskanıp eğer canınızı sıkacak bir kompleks yaşıyorsa filan, sonrasında en azından biraz daha adaletli düşünüp biraz daha olgunlaşmaya evrilebilir bu kişi. Duygusal anlamda dediğim gibi sizden ciddi anlamda özellikle fiziken sizi beğendiğini ama tabii ki ruhsal olarak da kendine sizi yakın gördüğünü söylüyor kartlar. Zaman zaman nedense bir çaresizlik hissediyor. Bu kendi içindeki bunalım gibi geliyor bana. Yani buradaki çaresizlik nedendir diye sorayım. Yani burada bunu böyle bırakmayalım. Evet, elimde ters döndüğü için bu kartı alacağım ama bir tane daha hadi çekeyim. Evet, bir kere arkadaşlar bu kişi tam az önce bahsettiğim gibi biraz takıntılı olabilir. Kıskançlık kartı ve bakın şeytan birbirini besleyen kartlar. Bakış açısı farklılığı ona biraz zor geliyor. Yani hep baktığı yerden bakmaya alışmış, biraz konfor alanından çıkmakta zorlanan bir kimse. Duygularına da yansıyor tabii ki bu. Yani bir anda ne bileyim siz gittiniz kendinizi açıkladınız. Eğer o kişi inanmıyorsa yani inanmıyor. Yani o biraz sizi zorlayabilir. Onu söyleyeyim. Duygusal anlamda da böyle triplere giriyor diyeceğim. Birazcık da suyumu içtim. Evet, bakalım peki sizin için ne söyler? Yani size ne söyler? Düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Burada dediğim gibi bu kişinin sizde bir takım böyle kıskançlık yaşamıştır. Bir şeylere kırılmış, alınmıştır. Çünkü kaşları çatık. Neden böyle bilmiyorum. Zaman zaman da diyor ki işte ben bunları çok çabuk atlatamıyorum. Yine aynı şey. Yani benim anlattığım mevzu. Utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım. Ben özellikle utangaç ve çekingen olduğunun ötesinde Bu tarafı olabilir ama şeyi hissediyorum. Nasıl anlatayım? Evet utangaçtır, evet çekingendir ama bir yandan da hani bazı insan bir hata yapar ve siz eğer ona söylerseniz yüzü tutamaz artık. Yani böyle hani kabak gibi meydandadır çünkü. Burada bir utangaç ve çekingenlik olabilir. Böyle bir laf söyledi. Peki senden vazgeçtiğimi fark ettim. Yeniden vazgeçemediğimi, nasıl okuyorum? Senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum. Az önce bahsettiğim olaya da cuk oturan açılım oldu bu. Neden? Çünkü bahsettim ya böyle işte kıskançlık ve bir takım problemler çıkarıp duygusal anlamda kendini sıkıştırıp ondan sonrasında baykuş kartıyla biraz daha bilgece davranabiliyor. Ama bazen maalesef tabii ki bu iş işten geçmiş bir hissiyat verebilir. <clears throat> Gibi geldi, bak konuşamadım. Ay böyle. Umarım anlatabilmişimdir. Sorularınıza da cevap olmuştur. Benim aklıma böyle bir soru geldi kolektif için. Sizlerin de yorumlarını her zaman söylüyorum. Videonun altına beklerim. Hepinizi öpüyorum. İkinci deste sizleri de öpüyorum. Genel kim dinlediyse herkese sevgiler. Görüşmek üzere.